Merhabalar. İşte muhteşem Breitspurbahn sıradan bir trenin yanında böyle görünüyordu. Bu devasa vagonlarda yüzme havuzları, sinemalar, okuma odaları ve izleme platformları bulunuyordu. Breitspurbahn teknik olarak bir çılgının işiymiş gibi, sanki pek yeterli olmayan bir kişi tarafından icat edilmiş gibi görünüyor. Ama aslında her şey çok mantıklı bir şekilde başlamıştı. Birinci Dünya Savaşı sırasında ana ulaşım arterleri demir yollarıydı. O zamanlar kamyonlar ve uçaklar olmasına rağmen bu araçlardan istenilen verim elde edilemiyordu. Ve Hitler iktidara gelir gelmez hemen demir yollarının modernizasyonuna başladı. Demiryolu hatlarının kapasitesini artırmanın birkaç yolu vardır. Birincisi, tren sayısını artırmak. Saatte üç tren yerine on tren geçirmek. İkincisi, dingil yükünü artırmak. Vagonun maksimum kapasitesi yirmi tonsa vagonu güçlendirerek taşıma kapasitesini altmış tona çıkarmak. Üçüncüsü, debriyaj mekanizmasını geliştirmek ve böylece trenin kapasitesini artırmak. Tren daha önce yirmi vagon çekebiliyorsa bunu elliye çıkarmak gibi. Ancak Alman hükümeti kendilerince en mantıklı olan yolu seçtiler. Trenin boyutlarını artırmak. Treni daha büyük, daha yüksek, daha hızlı yapmak. Üçüncü Reich megalomani hastası değildi. Bundan resmen zevk alıyordu. En güçlü silah, en ağır tank, en büyük saray. Bu inanılmaz demiryolu da bu konsepte tam olarak uyuyordu. Breitspurbahn geniş hatlı demiryolu anlamına gelmektedir ve ismi gibi hat da gerçekten genişti. Tam üç bin milimetre. Karşılaştırma yapacak olursak Avrupa demiryollarının genişliği bin dört yüz otuz beş milimetredir. Gerçekten görkemli bir projeydi. Ancak bu projeyi ortaya çıkaran mühendisler değil, politikacılardı. on yedi Ekim bin dokuz yüz kırk birde Hitler, Reich Silahlanma ve Mühimmat Bakanı Fritz Todt'u çağırdı ve emri verdi. Talihsiz bakan trenin boyutları karşısında şok oldu ve ona çok fazla sorun getireceğini fark etti. Çünkü normal vagonların kullandığı demir yollarını üç metrelik hat olarak yeniden düzenlemek fiziksel olarak imkansızdı. Bu geniş yapılı tren için yeni istasyonlar, kavşaklar, özel köprüler, hatta başlı başına tüm demiryolu altyapısını yeniden oluşturmak gerekliydi. Ama o zaman da ülkede gereksiz şekilde iki farklı demiryolu hattı olacaktı. Hitler'i bu fikirden vazgeçirmek belki daha kolay olurdu diye düşünen demiryolu işçileri, Hitler'e iki raylı hattı dört raylı hatta genişletmek için başka seçenekler sundu. Böylece maliyeti minimuma indirebilecek ve demiryolunun verimini iki katına çıkarabileceklerdi. Günümüzde bu yöntem tüm yoğun demiryolu hatlarında kullanılıyor. Ancak o zamanlar Hitler çok gösterişli bir demiryolu istediğinden ve mühendisler de toplama kampına gitmek istemediklerinden Breitspurbahn projesine start verilmiş oldu.
En başından beri Breitspurbahn, Führer'in kişisel oyuncağı olarak kabul edildi. Proje doğrudan kontrolü altındaydı. İstekleri sürekli değişiyordu. üç metrelik bir hatta ihtiyacımız var. Hayır, dört. Ya da belki beş metre daha iyi olur diyen Hitler, uzun süre seçenekler arasında gidip geldi ama sonunda orijinal fikrine geri döndü. Alman endüstrisinin büyük firmaları Breitspurbahn projesinde yer aldı. Lokomotif üreticileri, makine yapım şirketleri, en büyük endüstriyel fabrikalar da bu projeye yatırım yapanlar arasındaydı. bin dokuz yüz kırk ikide ilk kara çizimler ve hesaplamalar ortaya çıktı. Başlangıçta demiryolu hattının Hamburg, Berlin, Nürnberg, Münih ve Avusturya Linz'i birbirine bağlaması gerekiyordu. Almanya batıya ve doğuya doğru genişledikçe tasarımcılar Paris ve Belgrad'dan İstanbul'a ve Kiev'den Rostov'a kadar yeni hatlar kurmayı önerdiler. Ama sonra daha çılgın projeler ortaya çıktı. bin dokuz yüz kırk bir Almanya için başarılı bir yıldı. Avrupa'yı neredeyse hiç savaşmadan aldılar ve Sovyetler Birliği'nde hızla ilerleyerek Moskova'ya yaklaştılar. Hitler artık zafere çok inandığından demiryolu hatlarını daha büyük ölçekte planladı. Breitspurbahn Roma ve Madrid'e götürmek, Rostov'dan Hindistan'a ve oradan Vladivostok'a kadar uzatmak istedi. Almanlar ayrıca Boğaz boyunca bir köprü inşa edecek, Breitspurbahn Alaska üzerinden Kanada ve Amerika'ya kadar göndereceklerdi. Bu efsane bir genişlik. Breitspurbahn vagonlar da efsaneydi. Ne dar koridorlar vardı ne de iki katlı ranzalar. Breitspurbahn devasa vagonların genişliği sekiz, uzunluğu kırk iki ve yüksekliği yedi buçuk metreydi. Bu tren iki katlı bir binadan daha yüksekti. Ayrıca trenin toplam uzunluğu bin iki yüz metreye ulaşıyordu. Trenin yolcu kapasitesi, mürettebat, görevliler ve silahlı muhafızları saymazsak dört bin kişiye kadar çıkabiliyordu. Birinci sınıf vagonlar saraylara benziyordu. Maun ve bakır süslemeler, halılar, döşemeli mobilyalar, her şey vardı. Bir vagonda tam on iki tuvalet vardı. Bu büyük bir lükstü. Uyku vagonlarının mini mutfakları vardı. Restorana gidecek parası olmayan yolcular yemeklerini trende kendileri pişirebilirlerdi. Bu özellikle Berlin-Vladivostok arası seyahat ediyorsanız faydalı bir fikirdi. Ayrıca gardırop, duş odası ve yemek odası da vardı. Trenin kendi kuaförü, yüz doksan altı kişilik sinema salonu, banyoları, saunası, çamaşır odası ve hatta yüzme havuzu bile vardı. Bu standartlar modern otellerde bile zor bulunuyor. Breitspurbahn bagaj vagonları o kadar genişti ki oraya sekiz araba sığabiliyor ve hatta bagajları da koymak için yer bile kalıyordu. Trenin en arkasında seyir terası olan bir vagon vardı. Yolcular oraya gidebilir ve manzaranın tadını çıkarabilirlerdi.
Doğulu işçiler için, yani işgal altındaki bölgelerden ihraç edilen köleler için başka bir vagon türü de planlanmıştı. Bu vagonlarda sadece dört yüz seksen kişilik ayakta yer planlanmış, ayrıca yüz altmış beş tondan dokuz yüz tona kadar taşıma kapasiteli on sekiz tip yük vagonu da eklenmişti. Konteynerları ve hatta normal ölçü vagonları yüklemek için açık platformlar tasarlanmıştı. Deniz ve nehir gemilerini taşıyabilmek için de ayrı platformlar bulunuyordu. Tahıl taşımak için bile özel vagonlar vardı. Almanlar güvenliğe çok ciddi şekilde önem verdiler. Bagaj vagonunun çatısına yirmi milimetrelik uçaksavar silahları ve aşağıya bir cephanelik yerleştirdiler. Orada bir topçu mürettebatı da görev yapıyordu. Bu yaklaşık on bin ton ağırlığındaydı ve onu hareket ettirmek için güçlü lokomotifler gerekiyordu. bin dokuz yüz kırkların makineleri böyle bir görevle başa çıkamazdı. Breitspurbahn yeni bir lokomotife ihtiyacı vardı ve tasarımcılar bunu geliştirmeye başladı. Almanlar sadece bir yılda dev buharlı lokomotifler, gaz türbinli lokomotifler, dizel hidrolik lokomotifler ve hatta elektrikli trenler dahil kırk farklı seçenekle karşımıza çıktı. Bu listedeki en görkemli lokomotif yirmi sekiz bin sekiz yüz kilowatt güce sahipti ve saatte iki yüz elli kilometre hıza çıkabiliyordu. Karşılaştırma yapmak gerekirse iki bin yirmi yılına kadar gezegendeki en güçlü elektrikli lokomotif sadece on bin altı yüz elli iki kilovata sahiptir. Elektrifikasyon üçüncü bir ray kullanılarak yapılacaktı. Trenin ağırlığı saatte yüz kilometre hızda bin tona veya on bin tona ulaşacaktı. Ancak güçlü bir lokomotifin geliştirilmesi tasarımcıların tek görevi değildi. İki katlı bir ev yüksekliğindeki tren saatte iki yüz elli kilometre hızda hareket ettiğinde hava akışına karşı güçlü bir direnç olacak ve bu direnci düşürmek için lokomotife aerodinamik bir şekil verilmesi gerekecekti. Bir de frenleme sorunu vardı. Sıradan bir tren istasyondan yaklaşık beş yüz metre uzakta yavaşlamaya başlar. Ancak Breitspurbahn lokomotiflerinin durma mesafesi üç kilometreydi. Bu rakam acil frenleme ile bir buçuk kilometreye düşüyordu. Bu mesafede makinistler demiryolu sinyallerinin ışıklarını göremezlerdi. Tasarımcılar özellikle Breitspurbahn için yeni bir uyarı sistemi geliştirdiler. Yüksek frekanslı sensörler bilgileri doğrudan sürücü konsoluna ve makine dairesine iletiyordu. Şu anki modern sinyalizasyon sistemleri de aynı prensipte çalışır. Ayrıca mühendisler tren için benzersiz bir aydınlatma, ısıtma ve havalandırma sistemi oluşturmuşlardı. Ama ne yazık ki demiryolu hatlarında da problemler ortaya çıktı. Sıradan raylar bu korkunç yüke dayanamıyor, altlarındaki zemin dağılıyordu.
Bu sorunu çözmek için mühendisler toprağı güçlendirmenin yeni bir yolunu geliştirdiler. Benzersiz ray profilleri hesapladılar ve traversleri ve döşemeyi sabitleme tekniklerini değiştirdiler. Breitspurbahn oluşturmak için kelimenin tam anlamıyla her şeyin yeniden yapılması gerekiyordu. Diyelim ki kullanılan elektrikli lokomotifler güçlü ve hızlıydı. Ancak çalışmaları için sadece bir elektrik şebekesi değil, yirmi sekiz bin sekiz yüz kilovatlık bir güç kaynağı gerekiyordu ki bu çok ciddi bir rakamdı. bin dokuz yüz otuzlu yılların ortalarında Almanya demiryollarında elektrik kullanımı çoktan başlamıştı. on beş bin voltluk tek fazlı A C hatları ve on altı nokta altmış altı hertz frekansı raylar boyunca gerilmişti. Ancak Breitspurbahn için elli altmış hertz frekansında en az elli bin volt gerekiyordu. İlk başta mühendisler daha güçlü teller gererek aynı elektrik hatlarını kullanmak istediler. Ancak tasarım yüklere dayanamadı ve daha sonra mühendisler lokomotifi temas rayından çalıştırarak her şeyi sıfırdan yeniden yaptılar. Aynı yöntem şu anda modern metrolarda kullanılıyor. Breitspurbahn yeterli elektrik sağlamak için tasarımcılar demiryolu hattı boyunca düzinelerce elektrik santrali inşa etmeyi planladılar. Breitspurbahn tamamen çılgın bir projeydi ama yine de uygulanmaya başladı. bin dokuz yüz kırk üçte Almanlar rayın deneysel bir bölümünü inşa ettiler. Bir lokomotif ve vagon modeli yaptılar. İlk geniş raylı hattın bin dokuz yüz kırk beşte inşa edilmesi planlanmıştı. Beş yıl sonra üçüncü Reich'ın görkemli trenleri Berlin'den Sovyetler Birliği'ne gidecekti. Hitler tren istasyonlarının mimarilerine bile karar vermişti. Führer, Mart bin dokuz yüz kırk beşte Münih tren istasyonunun inşası için planları düşünüyordu. Ama bundan iki ay sonra Hitler'in imparatorluğu çöktü. Fantastik projeden geriye kalan tek şey ise demir hattının kısa bir bölümü, maket parçaları ve bir sürü plan oldu. Naziler savaşı kazansalardı, Breitspurbahn inşa edebilirler miydi? Fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Hepsi bu kadar. Hoşça kalın.